Siverek ilçesinde dün akrabalar arasında çıkan ve 3 kişinin öldüğü katliam gibi kavgada iddialara göre taraflardan birinin bahçede bulunan köpeğine silah ile sıkıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Taşlı Kırsal Mahallesi'nde dün sabah saatlerinde meydana gelen silahlı kavgada 3 kişi hayatını kaybetmiş, 6 kişi ise yaralanmıştı. Meydana gelen katliam gibi kavgada detaylar da çıkmaya başladı. İddialara göre silahlı çatışmanın başladığı bölgede taraflardan birinin bahçesinde bulunan köpeğe de silahla sıkılarak yaralanmasına neden oldular. 3 kurşunun sıkıldığı köpeğin kanlar içinde kaldığı görüntüler kameralara yansıdı. Öte yandan silahlı çatışmanın yaşandığı mahallede husumetli tarafın gözünün dönmesiyle karşı tarafa ait olan ev ve traktör de ateşe verilerek yakıldı.